Urfa Değişim T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Hafta sonunda yaşanan gelişmelerle karşınızdayım. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde sarnıca düşen kazlar itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Edinilen bilgiye göre, olay, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesine bağlı Kırsal Sızan mahallesinde yaşandı. Mahallede yaşayan Şevket Taşkıran'ın kazları, su dolu sarnıca düştü. Sarnıca merdiven indiren Taşkıran, tehlikeli bir şekilde sarnıca inerek kazları kurtarmaya çalıştı. Kazları kurtaramayan yaşlı adamın yakınları, olumsuz bir durum yaşanmaması için durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri, halat sarkıtarak ilk önce yaşlı adamı çıkarttı. Daha sonra sarnıca inen itfaiye erleri, suyun içerisinde kazları kovaladı. Kazları teker teker yakalayan itfaiyeciler, torbaya koyarak dışarı çıkartmayı başardı.
Hayatın her alanında vatandaşlarına dokunacak projeleri hayata geçiren Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın ilçeye kazandırdığı Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi hizmeti vermeye başladı.
Glutensiz ekmek fırını, sosyal market ve aşevi ile binlerce haneye hizmet ulaştırılırken, ekmek ihtiyacını karşılamak için kurulan ekmek üretim tesisi de açılıyor. Şanlıurfa'nın Haliliye İlçe Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın seçim sözü olan eserler hayata geçiriliyor. Vatandaşlara dokunacak projelerin kısa süre içerisinde hayata geçirildiği Haliliye Belediyesi bünyesinde yükselen projelerden biri olan Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi ile binlerce haneye ulaşılıyor. İçerisinde yer alan glutensiz ekmek fırını ile çölyak ve pukulu aileleri yalnız bırakmayan Haliliye Belediyesi, sosyal market ve aşevi hizmetiyle vatandaşların hayır duasını alıyor. Sosyal market ile yaklaşık otuz bin haneye ulaşan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, aşevinden çıkan günlük üç çeşit yemeği ise sefer taslarıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik on ili kapsayan Sibergöz sekiz operasyonlarında toplam yirmi beş şüphelinin yakalandığını açıkladı.
Bakan Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik on ili kapsayan Sibergöz sekiz operasyonlarında toplam yirmi beş şüphelinin yakalandığını açıkladı. Yerlikaya paylaşımında, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde, İstanbul Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından İstanbul merkezli Muğla, Kocaeli, Siirt, Ankara, Antalya, Çanakkale ve Erzincan olmak üzere sekiz ilde eş zamanlı. Kastamonu Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından Kastamonu ve Mersin olmak üzere iki ilde eş zamanlı olarak yapılan Sibergöz sekiz operasyonlarında yirmi beş şüpheli yakalandı, ifadelerine yer verdi.
Adana'da tahıl yüklü tır kontrolden çıkarak otoyolda yan yattı. Kazada sürücü hafif şekilde yaralanırken tahıl yola saçıldı.
Kaza, Pozantı-Ankara otoyolunun Adana istikametinde Gülek mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre, tahıl yüklü tır kontrolünü kaybedince otoyolda bariyerlere çarptırttıktan sonra yan yattı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Tırın yan yatmasıyla sürücü hafif şekilde yaralanırken araçtaki tahıl yola döküldü. Otoyolda bir süre ulaşıma kapanan trafik, tahılların temizlenmesi ve tırın kaldırılmasıyla yeniden açıldı.
Hatay'ın Hassa ilçesinde meydana gelen kaza sonrası kamyonet ilginç bir şekilde ters dönerek dik durdu.
Yok, plaka kapatmam. O, o zaman haber yapmaz.
Kaza, Hassa ilçesi Aktepe mahallesinde meydana geldi.
Ben bir ricam var aslında, şöyle bir şey söyleyeyim. Ya şimdi benim oğlan mesela benim yanımda çalışıyor şu anda. E, konutlar boşada oturuyor. Kontrol kapı oturuyor.
M P idaresindeki Ford marka otuz bir A A Z yüz altmış plakalı kamyonet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle ters döndü.
Öyle der lan. Ha tamam sen şu. Ha o uç bağlı mı?
Ters dönen kamyonetin dik durması ilginç bir görüntü oluşturdu.
Lan şey kepçenin ucuna, tırnağına. Ha. Tamam. Kaldır bak.
Az bastır hele dayı.
Tamam artık.
Çağırman lazım. Oradan onu komple çıkar.
Görenleri şaşırtan kazada yaralanan olmadı.
Yok, plaka kapatmam. O, o zaman haber yapmazlar.
Ben bir ricam var aslında, şöyle bir şey söyleyeyim. Ya şimdi benim oğlan mesela benim yanımda çalışıyor şu anda. E, konutlar boşada oturuyor. Kontrol kapı oturuyor.
Dik duran kamyonet, iş makinesi yardımıyla çevrildi.
Öyle der lan.
Ha tamam sen.
Aç. Bursa'da üç gündür kayıp olan Furkan Kocabaş, barakada başından vurulmuş şekilde ölü bulundu.
Olay, gece sıfır sıfır on beş sıralarında Merkez Nilüfer ilçesi Tahtalı Mahallesi Nar Sokak üzerinde bulunan barakada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, baraka içerisinde silah sesi duyan mahalle sakinleri, durumu yüz on iki acil servisine bildirdi.
Bir çakarlar yanıyor, onlar görebiliyor.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis çevrede güvenlik önlemi alırken, sağlık ekipleri yaptığı ilk kontrollerde baraka içerisinde bir gencin, olay yerinde başından vurulmuş şekilde hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri yaptığı çalışmalar sonrası cansız bedenin, üç gündür kayıp olan Furkan Kocabaş'a, yirmi üç, ait olduğunu belirlerken, olay mahallinde silah bulunmadı. Furkan Kocabaş'ın yirmi üç Kasım tarihinde kaybolduğu öğrenildi. Kocabaş'ın cansız bedeni, otopsisi yapılmak üzere Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Yok, kardeşimle görüştüm, benim kardeşimle görüştüm ama seni istirham ediyorum. Bak senin iyi niyetini istirham ediyorum. Ya bu
Polis ekipleri, şüpheli olarak değerlendirdiği ölüm ile ilgili soruşturma başlattı.
Şunu kimin şeyi de alacağız, biz telefonunu da alacağız.
İzmir'de etkili olan fırtına sebebiyle deniz taştı. Alsancak ve Kordon'da mahsur kalan vatandaşlar zabıta ekipleri tarafından kurtarıldı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından İzmir ve çevresi için yapılan sarı kodlu uyarının ardından beklenen fırtına gece saatlerinde etkili oldu.
Böyle bir dünya yok.
Çeşme ilçesinde meydana gelen deniz taşmasının ardından Karşıyaka ilçesinde fırtına sebebiyle taşkınlar meydana geldi.
İtfaiyeden yardım istiyoruz. İtfaiye diyor ki elektrikleri kestik yürüyor.
Karşıyaka Yalı Caddesi ve Mavişehir bölgesi denizden gelen fırtınayla birlikte su taşkınları görüldü.
yüz elli üçü de aradık, her yeri aradık. Aradık.
Mavişehir bölgesinde taşkınların ardından vatandaşlar siren sesleriyle uyarıldı. Siren sesleriyle sokaklara çıkan vatandaşlar otoparklara koşarak araçlarını bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı. Yaşanan taşkınlarda birçok motorlu kurye de zor anlar yaşadı.
Efendim, bugün de hafta sonunda yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.